Herkese selamlar. Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugün birlikte FNAF Eternal Nights oynayacağız. Oyundan aşırı korkuyorum, hem de aşırı. Çünkü çok gerçekçi duruyor. Şuna bak. Ama yorumlarda bir arkadaşımız yazmış, bunu oynar mısın diye. Ben de hayır demek istemedim. Oyun galiba Brezilya'nın tarafına yapılmış. Türkçesini biliyorum, Brezilya'nın diyorum. Oyuna giriyoruz. Bu oyun çok gerçek duruyor yani. Birkaç tane shorts video gördüm. Ben bunu oynayamam, ben bunu bitirmemi hiç beklemeyin. Sadece çığlık atana kadar oynayacağım, o kadar. Arkadaşlar, video başlamadan önce söyleyelim, bu korku oyunudur ve eğer sensitif yani çok, nasıl desem şunu, yani korkacaksanız izlememenizi tercih ederim. Bende kulaklık yok maalesef. Story mode, custom, tamam, story mode olsun. Ha, şimdi çalıştı arkadaşlar. Ses geldi. Keşke gelmez olaydı. Keşke gelmez olaydı. Müzikten korkuyorum zaten. Oo, şu tipe bak. Sen tek başıma ye, tek başıma. Oo. Bak ben miyim lan bu? Ya da başka. Hadi izleyelim cutscene'i. Cutscene. Anyone scared? Because we're already close to the pizzeria. Are you sure those animatronics won't wake up? I heard it. Tamam, kimse korkuyor mu diyor, oraya yaklaştık diyor. Ama emin misiniz onlar böyle uyanmayacağına? Çünkü çok böyle canlı duruyorlar ve çalışanlara saldırdıklarıyla ilgili duymuştum diyor. Yani bu iyi bitmeyecek, onu biliyorum diyor. Arkadaşlar, neden bu kadar korkuyorsunuz? Hadi gidelim, hadi biraz heyecanlanalım. Sonra çıkıp atıştırmalık alırız. Onu ben de severim diye. Tamam, ben de korkuyorum ama şey alırım diyor yani, yiyecek. Atıştırmalık. Ama bunlar hepsi sadece atıştırmak için mi diyor öyle. Alright, that's enough. We're almost at the pizzeria. Let's check, let's check. Lan ben niye böyle duruyorum? Benim bütün aksesuarımı kapatmış. Lan! Lan! Yanındaki hanımefendi aniden çocuğa değişti. Lan yanında hanımefendi vardı. Ana lan. Aa. Of, bir şey almamız lazım. Hiçbir şey alamıyorum. Param da yok. Bir canım var.
Lan ben bunu oynayamam. Gerçekten bu mu? Işın bu mu gerçekten? La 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 la. Kız ben bu oyunu bitiremiyorum. Böyle oyunları hiç oynayamıyorum. Lütfen yani benimle birlikte oynamak istiyorsanız asla hayır demem. Aa lan, onu dışarı gelmiş. Kim açtı lan? Jumpscare yediğim gibi direkt çıkacağım ya. Bu nasıl ışık? Ya sen şaka mı yapıyorsun? Onların hepsi orada yatıyor. Bir şey koştu. Duydum. Az önce bir şey koştu. Neden yanlış yere gelmişim yine? Ha? Ben bu fuse'a nasıl ulaşacağım? O ses neydi? Ya şu an o kadar korkuyorum ki yani yapacak. Lan. Abi orada tıkladığında ses geliyor. Ama bu ses kapı açma sesi değil ki, bu yürüme sesi ya. Yürüyor bir şeyler ya, yürüyor bir şeyler. Diyorum bak bir şey yürüyor ya. Ya yürüme değil ya, bir yandan kapı vurma sesine de biraz benziyor.
Ben bu videoyu yapabileceğimle emin değilim. Bence korku seviyesini biraz daha azaltsak mı? Bana daha az korkunç bir şey deseniz mesela Skibidi Toilet Tower Defense oyna deseniz oynarım. Ya şundan korktum lan, şundan korktum ya. Yürüdüm şöyle bir baktım. Zaten bir de her şey yukarıdan bakıyorum yani. Bu daha büyükler onlar. Oha lan, gerçekçiliğe bak. Duruşa bak sen şuna. Ya bu beni kovalayacak. Of, buna bak sen ya. Ben bundan kaçamam. Bence bu videoyu ben pek oynamadan bitireyim ya. Ya da hani ben şey yapacağım ya. Şu an kendim bir şey yapmayacağım da. Şu an ben başkalarına join olacağım. Başkalarının oyununa girip onlara oynamayı deneyeceğim. Onlara girip oynamaya çalışacağım arkadaşlar hemen bir dakika. Çünkü ben bu oyunu tek başıma hayatta oynamam. Ben bu oyunu tek başıma hayatta oynamam. Evet. <laughs> Girdikten sonra söylüyorum. Oo, escape atalım buna. Aa, ben çok korkuyorum. Çok korkuyorum, çok korkuyorum. Lütfen benim yerime başkası ölsün de onun öldüğünü izleyip sonra kaçayım ben. İstemiyorum çünkü bunu yapamam. Ya kimseye de voice chat yokmuş ya. Şimdi açsam kapatsam kimse fark etmez. Making a video. Video yapıyorum dedim şöyle kazanmama yardım edin diye. That game watched a few video.
Ya. Oh yeah. Evet, burada orada saklanma mekaniği var diyor yani. Animatronikte saklanabiliyorsun. FNAF mekanik istiyorum. Tamam, FNAF 1 mekanikleri de varmış burada. Oo. Oo. Oo, Puppet de FNAF 2. FNAF 2. Tamamdır. FNAF. Aa, biraz görmüştüm ben. Evet, bir kere biraz görmüştüm ya. FNAF 2'de şöyle Puppet'i vaktinde basman lazımdı, yoksa kaçıyordu o. Seni öldürüyordu. Ya çok korkunç bu oyun. Bak burada kaçıyor. Orada birisi mi var? Ana anlatan adam niye diyor ki? Neyse. Tamam. Takip edeceğim onu. Bak Chica'ya bak sen. Oğlum. En azından stamina bol varmış ya. Bol bol stamina. Ha, buradan geçiyormuş. Ben biraz dönem. Ha, tamamdır. Burada saklanabiliyoruz. Burası en önemlisi diyor. Oldu.
Ah. Şu anda o zaman gerek yok buna. Tamamdır. Dinle diyor. Ani olarak çeviri yapacağım sizler için. Beynimi kullanıp çok zorlayıp. Dinle. Elektrikler gidince fuse koyabilirsin diyor. Wait. Wait. Oh. Aa, tamam, şimdi anladım ya. Tamam, şimdi anlamış oldum elektrikleri, tamamdır. Evet, adamla birlikte gideceğim derim. Çünkü çok korkuyorum tek başıma. Işığı açmaktan da bir zarar gelmiyor galiba. Bu adamlar var ya, ne yapacağını biliyorlar ha. Bu adamlarla birlikte dolaşmalıyım. Aa, işte şimdi başlıyor. Okay. Now we start. Evet, FNAF 1 mekaniği o zaman her 4 saniyede bir her canavarın çıkma şansı var. Enter the cameras bir şey mi? Kameraların bir tanesinde. Cameras. Kameraların bir tanesinde galiba. Kamera, kamera. Şimdi. İşte puppetler var. Şurada bir şeyler yok. Mekaniği sevdim lan, harika duruyor.
Kamera 4'ün ben oraya gitmeye korkarım. Ben oraya gitmeye çok korkarım. Aa, birisi kameraya bakarken diğerlere bakamıyor.
Baba bak bu fotoğraf attı annemin diye bunu ne yaptın diye. Böyle yapıyorum diye.
Evet, şimdi bakabilirim. Kameralar kontrol ediyoruz. Burada bir şey yok. Burada papetler var. Gördüğünüz hiçbir şey yok. Çok fazla kamera yapmış ya. Ha, şöyle yaparak daha fazla bakabiliyoruz. Ne lan? Ha, burası yanlarımız koridor. Niye hala kimse yok gibi ya. Geliyor. Hayır, hayır, hayır. Screen so dark, sorry I died. Bugünlük arkadaşlar bu kadar, zaten oynayamadım bile, beceremedim de. Sonraki videolarda daha iyi bir şey yaparız. Hadi görüşürüz.